Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hiç görmediğiniz bir oyun demeyeyim, belki görmüşsünüzdür. Ama oynamadığımız ilk oyunu oynayacağız. Ne ölmez adammış ya. Turuncudan böyle yapıyor ve böyle yapıyor. Kırmızıdan tekme atıyor. Şimdi hepsini göstereceğim. Bak şimdi benim ağzımı kırar. Ben de bunun, bakın şu yeşile bastığımız zaman hem zıplıyor, adamın yakınına geldiği zaman adamı karnından vuruyor. Uf. Ya siz kime artistik taslıyorsunuz ya? Bende de var da kullanmayacağım. Sen şimdi döveceğim. Gel gel. Geber. Öbürü de ölmüş. Şunların içinden altın falan çıkıyor bakın. Altın, para. Size şimdi uçan tekme atacağım ama şimdi. Tamamdır. Biraz para kazanak yani. Dur. Bak şöyle birdenbire adam yanına geliyorsunuz. Gel gel gel. Ben bunu şurada bir izleyeyim. Yoksa şu adam beni gebertir. Gel gel. Gel. Şimdi bu adam hiç kaldırmadan döveceğim. Yoksa bizim mermi yağmurunu tutar. Öldü. Zıpla gel buraya. Ya tüh. Oraya gitmeseydi ezecektim onu. Ha. Kesti bizi, kesti. Lan oğlum sen bittin. Aha şu geliyor. Kaçak. Yani kaçmam da. Ha şimdi bitti işte. Şimdi biraz kaçak. Şimdi silah alalım. Silahımızı alalım. Yoksa şunu hiç normal onunla öldürmek çok zor. Öyle ya. Heh. Yoksa öldürürüm de robottan öldürmek çok zor arkadaşlar. Robotu yani normal ile öldürmek çok zor. Bir malzeme olacak. Yoksa aha, aha, şunu hemen hiç durdurmayın. Bunun elindeki silah çok kötü. Heh, geberdi. Ha, bu da tam zamanında geldi. Gel tekmeyi koyacağım kafana. Bakın arkadaşlar, uçan tekmeyi bir koyuyorum. Geberdi mi? Geberdi. <laughs> Çak. Ha. Aman şu öndeki helikopter gibi neydi onun adını unuttum. Gel gel. Gel kafanı kıracağım seni. Ya oğlum nereye çıkıyorsun ya? İnan. Gel gel, korktun mu yoksa? <laughs> Orada iyicene dövdüm. Hiçbir şey yapamadan dövdüm. Vah. Of, şunu basalım pat. Çia. Şimdi ez ezin şurada, ez ez. Of. Pat. Şimdi şu adamın icabına bakak. Şunu bırakak ya. Şimdi bittin oğlum. Pat. Gel gel. Hadi la, eze eze ben sıkıldım. Ha gel gel. Bu da öldü. Şimdi şunu şey yapalım. Pat. İkisini birden parçaladım. Hemen basalım. Gel gel. Bu incecik bir şeysin, gel. Eze eze canım sıkıldı ya. Of, şunun elindeki silah da ateş fırlatıyor. Hadi şu adam da oğlum ya. Ah, öldürdüler. İki canımız var. Yüksek levellerde oynuyoruz yani. Şimdi hadi silah bırak ya. Silah bırakacağım şimdi, silahım yok. Gel gel. Lan oğlum siz kime yapıştırsınız ya? Öldü ya. Sonunda ya. Neler çektiriyorlar bize ya. Bak şu adam da yardım ediyor. Gel. Hı, öl geber. İki saat şu zombiler koyurmayacağım. İki saat ondan uğraşacağım. Burak kırmızıya basınca öyle vuruyor. Şimdi mermi harcamak istemiyorum şu an. Pat. Vurup bas gaza. Level yüksek olduğu için o yüzden zor yani. Yoksa kolay bir. Bu adam şimdi şuradan zıplayalım.
Oh, oh, oh. Sen kimsin lan bana artist taslıyor? Tamamdır ya, yeter. Size bütün şeyleri göstereyim neyse. Şimdi buraya geldik. Bak adamlar bu tarafa çekeceğim şimdi. Ondan sonra kendim buraya geleceğim. Bundan ateş edeceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu turuncuya basıyorsunuz, şöyle hareket ettiriyorsunuz. Şimdi buradan da adam geliyor. İki saat ondan uğraşacağım. Ya, tamamdır. Dur. Of. La sen kime artist diyorsun? Böyle yön veriyorsunuz. Patla ya. Bak bundan iki saat patlaması bile şey. Çok zor. Ama bir şey yapmadı bu sefer. Zıplayalım. Bakın arkadaşlar, bundan böyle yön veriyorsunuz. Buradan yeşilden zıplıyorsunuz. Bundan yeşilde zıplıyorsunuz. Böyle vurabiliyorsunuz. Buradan gene yön verebiliyorsunuz. Bundan da her zaman gibi aynı. Bundan da vurabiliyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz. Bu da aynı. Sonra bu mavi böyle yapıyor. Bu be ele eziyor her zaman gibi. Bunda bu var ya, bu böyle yapıyor. Şu şöyle kesiyor, ortadan ikiye ayırıyor. Şimdi göstereceğim. Oha aha, hayır. Ben şuna şimdi baltayı bir fırlatayım. Gel gel. La. Kaç oğlum kaç. Lan oğlum. Yakın mesafe ya. Geber. Bakın şimdi kafasına yapıştırdım. Kafasına gördüğünüz gibi şu kırmızıya bastığım anda yapışıyor. Aha, adam mı öldürdünüz mü? Adam mı öldürdünüz? Sizin öcümü alacağım. Of. Gel gel. Bende de balta var lan. Sen kime artist istiyorsun? Ama eşit bir şey olsun. Ben de ondan alacağım. Kestim. <laughs> Adamı kestim. Dur, şurayı parçalayak ya. Bir saat bununla uğraşıyorum. Hemen şunları parçalayak. Lan oğlum. Siz kimsiniz lan? Tek alırım. Neyse. Şunu alayım. Tek alacağım arkadaşlar. O kadar. Kendime güveniyorum. Hepsini tek almaya ihtimalim var. Gel gel. Pat pat. Oo, şunları. Gelin gelin. Gel. Bu öldü, tamam. Zıplıyorum ya. Çünkü adam bana vurmasını engelliyor. Gel gel. Öldü. Şimdi bundan böyle, bundan oynamayak. Bundan. Bu da böyle ateş ediyor.
Ondan sonra bu da aynı. Bu da aynı. Bu da aynı. Baltayla, balta çok güzel ama. Böyle ateş yapıyor. Böyle atıyor şunu şöyle direkt atıyor. Gördünüz mü abi? Kafasına geldiği zaman tek atışta öldürüyor. Yani balta çok iyi. Kesiyor ama yakın mesafede kesiyor. Oo, bunu atayım ben şuna. Hadi be. Yanıyorum ya. Ya. Hayır. Yaktı beni, yaktı. Geber. Kestim kolunu, artık yakamazsın he. Vallahi adam bizi pert edecek. Ya. Lan oğlum ölün ya. Bu son ölüşümüz. Bundan sonra ölmeyi, ölmemiz lazım. Hadi ya patla. Heh. Patladı. Para kazanak diye vuruyorum bunları. Yoksa vurmam. Tenezzül etmem de. Öyle vuruyoruz. Pat pat pat. Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümü bir bitirsek çok güzel olacak. Şşş, biraz hızlanak. Gel gel. Oğlum ya kesip kesip duruyorlar beni ya. Ben de seni bununla keserim. Enayi. Boruyla döverim oğlum sizi. Bıçak değil. Gel gel. Geber. Beni çok çabalattırıyorlar ya. Bayağı bir zorlanacağım gibime geliyor ama. Kelleyi aldım. Bakın şimdi şu kırmızıya bas. Ah, bu gelmedi ya. Tüh. Yanlış adamlar. Ya hepsi geldi. Şimdi bit ya çok zor olacak. Kesiyorum hepsini. Yarıya ayırıyorum. Hepsini kesiyorum. Yarıya ayırıyorum. Şu adamı da yarıya ayıracağım. Ah. O şunu parçalasın. Parçala parçala, aferin. Bende taramalı var oğlum. Yeni silah geçtik. Tamam, bunu bununla döverim ben. La kötü başıyla bizi dövecek. Gel gel, tek döveceğim. Ya of. Heh.
Öldü. Sonunda. Şimdi şuradan gidin, bakın bakın buradan kaçın geri. Kaçmayın da yani. Şimdi basalım. Zombileri de öldürdük ya. Zombiler çıkarttılar başımıza. Şimdi aha şunu alalım da. Hayır gelme. Ha, ikisini de parçaladık. Hiç yorulmuyorum artık. Bunları öldüreyim direkt. Tamam, bir tane adam varmış. Tamam, o da zaten şey iyi değil. Ha, gel gel. Gel, bitti oğlum. Tamam. Bu şey silahları, hmm, tabancalı var ya, o tabancalar dünyanın en kolay gibi geliyor bana. Bak şu bile tabancalardan kolay vallahi. Bak bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Burada hiçbir şey yapamazlar bana. Dur, bu da bitti. Geber. Tüm silahları bitireceğiz bir levelde herhalde, öyle geliyor bana. Bu da bitti. Oo, adamlar bununla döveceğim. Ne var ki bunlarda, bir şey olmaz. Vallahi nasıl dövdüm mü? Şimdi yeşile bakın, size uçan tekme atmayı göstereceğim. Bakın yeşile basıyorsunuz, zıplıyorsunuz, piu. Kırmızıya basıyorsunuz o zaman. Yeşil piu. Şimdi ne kadar yer varmış, ne bitmez bölünmüş ya. Bakın şu ateş fırla diyor, beni yakıyor ya. Şu adamdan gıcık oldum. Öl ya. Bak gel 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 de ağzını kıracağım. Yakma orada beni ha. Gel gel gel. Gel gitme gelme gitme gel gitme gel git. Ölecek. Orada ölecek zaten de. Gelip benimle savaşmadı enayi. Oo. Hiç uğraşmayacağım. Direkt hadi bölümü bitirek ya.
Bölümü bitirek ya son bir. Vallahi bıktım ya. Hadi bayağı uzun sürüyor bu bölümler, bazı bölümler. Size de uzun süren bölüm geldi. Şimdi zıpla hadi ya. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyor işte. Gel gel, ne ne diyorsun ne diyorsun gel. Oo, bir de bana kafasını yardım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup beğeni atmayı. Videolarımızda yorum yapıp istediğiniz oyunları oynayabiliriz. Mesela bu oyuna bir istek geldi, o yüzden oynadım. Ya hadi bir şey kalmadı mı? Ha bittik vallahi bittik. Şu adam şunu beni öldürecek. Ha bittim ama ben bunu öldürürüm. O beni de dövecek, ben de onu döveceğim. Sen kime lan? La oğlum şu olmasaydı ben onları gebertirdim. Of. Of ya. Öleceğiz. Öldük. Ölmedik. Son anda kurtardık parçayı. Ya sen kime artist yapıyorsun? Şu var ya, şu şunun yüzünden. Yoksa ben bunların hepsini gebertirim. Ha bu öldü, tamam. Şu bitti artık, bittin oğlum. Ah. Şimdi parçalanacak ama. Parçalan ya. Pat. Oh sonunda ya. Bakın arkadaşlar bu kadar zor işte. Oo da aha. Anam neymiş ya. Ama geberteceğim hepinizi. Ha ikisini de aldım. Karnına karnına koyuyorum. Gel gel. Lan oğlum sen kime vurduğunu sanıyorsun? Bu da öldü. Sonunda ya. Bitti mi ya? Bir odada sanki ne yapmışlar? Köşk mü yapmışlar? Ne kadar uzundu ya. Gittik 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 gittik. Ve evet ha sonunda bitti. Evet, hiçbir şeyimiz kalmadı ama bitti. Evet arkadaşlar sonunda bitti. Canımızı canımızı yenileyelim.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizden tek isteğim videomuza abone olmanız ve emeklerimizi almamız. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.